Merhabalar, bu videomuzda Ubuntu serverımıza MySQL kurulumunu yapacağız. İlk önce terminali açıyoruz. Terminali açtıktan sonra bir root yetkisi alalım. Root yetkimizi aldık. Daha sonra apt-get install MySQL server yazıyoruz. Ve indirme başlıyor. Yes diyorum, devam ediyorum kuruluma. Bu kurulum bir iki dakika sürüyor. İndirmeler yapılıyor paketlerin. İndirmemiz bitti. Şimdi ise bütün IP'lerden erişim olması için MySQL dosyamızı ayarlarıyla oynayacağız. CNF. Bu dosyaya giriş yapıyoruz. Daha sonra bind adres var. Burada sadece lokalden bağlanılabilsin diye bu IP girilmiş oluyor. Biz bunu bütün IP adreslerinden giriş yapabileceğimiz için hepsini 000 yapıyoruz. Ctrl X'e basıyoruz. Burada yes diyoruz ve dosyamızın ismini değiştirmeyeceğimiz için direkt enter diyoruz ve çıkış yapıyoruz. Daha sonrasında işlemlerin geçerli olması için systemctl restart MySQL diyorum. MySQL server'ımı yeniden başlatıyorum. Başlatıldı. Daha sonra systemctl status MySQL diyorum ve çalışır durumda olduğunu görüyorum MySQL server'ın. MySQL kurulumu bu kadardı.